Onun mekanı cennet olsun. O bizim beşin kardeşimiz en küçükleriydi.
Evet.
En küçükleriydi. Çünkü okulu bitirdikten sonra, ondan sonra iki senede üniversiteye gittikten sonra ben askerlik görevimi yaptıktan sonra şey görev alacağım. O tarihlerde. Ben de kendisine saygı duydum. Çünkü babam Hakk'a yürüdüğü zaman benim kardeşim üç yaşındaydı.
üç yaşında yetim.
üç yaşındaydı, üç yaşında.
Evet.
Ben babamı kırk üç yaşında kaybettim. Annem büyüttü. Allah, Allah'tan sonra annem. Annem kol kanat gerdi, biz de elimize geleni yaptık. Burada okutmaya çalıştık. İstanbul'da okutmaya çalıştık. Son iki yılında efendim Bursa, Gökhöyük'te, e, Söğüt'te okutmaya çalıştık ama şey bu kadarmış.
Ondan sonra askere gitti.
Askere gitti işte, ondan sonra da maalesef askerde kıyafetiyle ben onu görmedim.
Çünkü siz de biliyorsunuz o zamanlar canlı yayınlar bilmem neler, telefonlar, mektuplar işte on beş günde bir, yirmi günde bir ulaşıyorsa ulaşıyor. Yani onu burada asker kıyafetiyle görmedim. Ben burada cenazesine gelirken işte müsalla taşı orada, işte orada merasimde yapılıyordu. Ben başındaki Tuğgeneral'a şey yaptım, ricada bulundum. Dedim ben kardeşimi hiç dedim şey kıyafetleri görmedim. Bir görmek istiyorum. Dedi ki biz yalnız dedi şeyini sana gösterebiliriz. Başka da yapacak bir şeyimiz yok. İşte öyle Hakka yürüdü, toprağa teslim etti.
Türkiye'nin ilk şehidi olarak
İlk şeydi. İlk şeydi. Tabii ondan sonra onun yıl dönüm merasimine gittim. Ondan sonra onu efendim oradaki onun adına açılan anıta gittim. Onun adına açılan orada efendim liseye gittim.
Siirt'te.
Siirt tabii. Siirt'te. Gittim zaten ama işte her neyse hayat devam ediyor.
Allah gani gani rahmet eylesin.
Hayat, ben seksen iki yaşında bir insanım. kırk yıldan beri bu acıyı hissediyorum, duyuyorum ve kendi kabrini ziyaret ediyorum. Allah'tan rahmet, Muhammed Mustafa'dan da şefaat dileğiyle ben ruhun şad, mekanının cennet olması dileğiyle.